Evet, buyurun.
Komisyonumuz tarafından yukarıda tabloda belirttiği şekilde Karaköprü Belediye Başkanlığı'na 30 milyon TL gelir bütçesi, 30 milyon TL gider bütçesi verilmesi uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Ahmet Haşim İnan, üyeler Halil Akcan, İsa Üçağaç, İsa Yılmaz, Mehmet Erdoğan, Osman Uludağ, Serdar İzol, Leyla Yavuzer ve Adil Turgut. Leyla Yavuzer ve Adil Turgut'un şerhleri vardır. Ek bütçe talep eden bazı kalemlerin kendi bütçelerinin yeterli olduğu kanaatinde olduğumuzdan şerh düşüyoruz.
Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Orada
Yalnız şöyle bir arkadaşımız burada, arkadaşlarımız.
Birecik Belediye Meclisi'nin 08.02.2022 tarih ve 19 sayılı kararıyla onaylanmış 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifinde önerilen 70 metrekare park alanının kamuya hizmet edemeyeceği ve ada bütünlüğünün bozulmasından dolayı teklifinin plan değişikliği öncesi duruma değiştirilerek onaylanması komisyonumuzca ekli ve imzalı pafta doğrultusunda oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.